Gün içerisinde kendine enerji aktarmak için, güç ve esneklik kazanmak için, bel ve boyun ağrılarından kurtulmak için, zihninizi dinlendirmek için sizinle birlikte bir yoga egzersiz kompleksini yapacağız. Onun için yardımcı malzemeleri kullanacağız. Lütfen onları hazırlayın. Bu dört beş tane polar battaniye veya iki tane kalın battaniye olabilir. Yoga bloğu bir tane, blok yoksa kitap kullanabilirsiniz. Kalın, büyük bir kitap. Bir tane yoga kemeri, kemer yoksa normal bornozun kayışını ve başlıyoruz. Destek üzerine oturun. Kayışınızı tam omuz mesafesi kadar ölçün ve bağlayın. Bileklerin üzerine geçirin kemerinizi. Dik oturun. Ayaklarınızı tam dizlerin altına yerleştirin. Omurgayı uzun tutarak nefes almaya başlayın. Ayakları ve kalçayı aşağıya bastırın ve kolları yukarıya kaldırın. Avuçları geriye doğru çevirin. Üst kolların iç kısımlarını birbirine ve geriye doğru döndürün. Nefes alın, karnınızı, göğsünüzü iyice yükseltin ve nefes verişiyle yavaşça sol tarafa dönün. Sağ oturma kemiğinizi yere doğru bastırın. Nefes alın, yukarıya uzanın. Nefes verişiyle karnınızın sol tarafını daha çok sola çevirin. Nefes alın, iyice uzanın yukarıya. Nefes verişiyle gö- sol göğsünüzü daha çok sol tarafa doğru döndürün. otuz saniye kadar bu duruşta kalın ve kollarınızı aşağıya indirin. Sağ tarafa tekrarlayın. Kol veya omuz rahatsızlığınız varsa kolları yukarıya kaldırmadan bu şekilde dönebilirsiniz. Ayaklarınızı kalça kadar açık bırakın. İç kısımlar birbirine paralel olsun. Parmaklar uzun. Bloğunuzu veya kitabınızı uylukların arasına yerleştirin ve bacak kaslarıyla sıkıştırın. Diz kapaklarınızı sıkın. Ayak tabanlarıyla zemini itin ve bacakların iç kaslarıyla bloğunuzu yükseltmeye çalışın ve geriye doğru itmeye çalışın. Kemerinizi el bileklerinizi getirin ve nefes aldığınızda kolları yukarıya uzatın. Dirseklerinizi içeriye çekin, parmakları bitişik ve uzun tutun. Karnınızın alt kısmını, göğüs kafesinizi iyice yükseltin. Nefes alın. Ve nefes verişiyle omuzlar, kürek kemikleri, kalça kasları aşağıya doğru insin. Nefes alın, uzanın, uzatın iyice kolları.
Ve nefes verin. Omuzları, kürek kemiklerinizi, kalça kaslarınızı aşağıya doğru indirin. otuz saniye kadar bu duruşta kalın. Ve kollarınızı indirin. Ayaklarınızı bir metre yirmi santim kadar açık bırakın. Sağ ayağınızı tam yan çevirin. Sol ayağınızı on beş dereceye kadar içe doğru döndürün. El bileklerinizi kem- kemerinize takın. Küçük leğen kemiklerinizi karşıya doğru gösterin. Kolları dik tutun ve diz kapakları sıkarak nefes alın. Nefes verdiğinizde sağ tarafa doğru uzanmaya başlayın. Kolları ise karşı tarafa, sol tarafa doğru uzatın ve elleriyle kemeri iyice çekin. Göğüs kafesinizi açık tutun ve yukarıya doğru döndürün. Baş ucundan sağ tarafa uzanırken sol tarafa doğru kollarıyla uzanın. Nefes aldığınızda kemeri bırakın, sağ elinizi blok üstüne getirin, sol kolunuzu yukarıya alın. Baş parmağın üzerine bakın veya karşıya bakın. Sol topuğunuzu güzelce yere bastırın ve sağ taraftaki kaburgaları bacağınızdan iyice uzaklaştırmaya çalışın. Omuzları kulaklardan uzak tutun. otuz saniye kadar bu duruşta kalın. Nefes alın, yükselin ve yön değiştirin. Sol tarafa doğru. Sırt üstü uzanın. Başınızın altına polar battaniye yerleştirin. Uzanırken bel kısmını iyice mat üzerine indirin. Bacakları bükün, sol bacağınızı yukarıya uzatın. Kemerinizi topuk kısmına yerleştirin. İki eliyle tutun. Diz kapağınızı sıkın, topuğu tavana doğru iterek parmakları kendinize doğru çekin. Ve elleriyle kemeri kendine doğru yavaşça çekin. Sol oturma kemiğinizi sağ ayağınıza doğru yönlendirin. Karnınızın sol tarafı açık ve uzun tutun. Nefes alın ve yavaşça bırakın. otuz saniye kadar duruşta kalın ve bacağınızı değiştirin. Bel kısmını mat üzerine iyice yatırın ve sırt üstü uzanın. Sol ayağınızı havaya kaldırıp yukarıya uzatın. Kayışı topuk kısmına doğru yerleştirin. Sağ bacağınızı matta uzatın. Sağ bacağınızın arka kısmını mata iyice yaklaştırın. Topuğu itin ve ayak parmaklarınızı kendine doğru çekin. Kemeri sol eliyle tutun. Sağ kolunuzu yan uzatın.
Omuzla aynı hizada olsun kol. Yavaşça yana doğru indirmeye başlayın. Bacağınızı acele etmeden yüzünüze doğru çekerek yavaş yavaş indiriyorum. Sol oturma kemiğimi sağ ayağıma doğru yönlendiriyorum. Sol taraf, sol yanım katlanmasın diye ve dirseğimi yere yerleştirdim. Dirseğim ve omuzum aynı hizada. Sağ ayağıyla çalışmaya devam ediyorum. Sağ topuğu itiyorum ve sağ ayak parmaklarımı kendime doğru çekiyorum. Nefes aldığımda karnımın alt kısmını, göğsümü iyice yükseltiyorum. Nefes verdiğimde sol bacağımın iç tarafını iyice uzatıyorum. Nefes alıyorum. Bacağımı yükselttim. otuz saniye kadar duruşta kalın ve bacağınızı değiştirin. Belinizi düzeltin. İyice mat üstüne yattırın. Sağ bacağınızı uzatın. Sol bacağı bükün ve topuk kısmına yerleştirin kayışınızı. Kayışınızı sağ eliyle tutun. Topuğu yukarıya iterek ve parmakları kendine doğru çekerek yavaşça bacağınızı sağ tarafa doğru götürmeye başlayın. Sol kolunuzu yan uzatın. Dizinizi bükmemeye çalışın. Bacağınızın dış tarafını, basen kısmını, kalça kısmını, kısmını hissedin. Esnemesini hissedin. otuz saniye kadar bu duruşta kalın ve geri dönün. Öbür bacakla yapmayı unutmayın. Ve dinlenmek ve gevşemek için Şavasana'ya geçiyoruz. Sırt üstü uzanın. Kalçayı havaya kaldırıp bel kısmını güzelce matta yerleştirin. Bacaklarınızı uzatın. Kalçadan açık kalsın ayaklar. Ayakları iyice gevşek bırakın. Küçük parmaklarınız yere doğru yaklaşsın. Avuçları tavana döndürün ve gözlerinizi kapayın. Nefesinizi serbest tutun. Doğal nefes ritminizi dinleyin. Ayaklarınızı Hissedin. Ayak parmaklarınızı, tüm bacak kaslarınızı hissedin. Kalça kaslarınızı hissedin. Ve iki bacağınızın ağırlığını hissedin şu an. Nefes verişiyle iki bacağınızı serbest bırakın. Dikkatinizi ellerinize verin. El parmaklarınızı hissedin. Tüm ellerinizi, tüm kollarınızı hissedin. Omuzları. İki kolunuzun ağırlığını hissedin ve nefes verişiyle iyice gevşek bırakın iki kolunuzu. Yüz kaslarınızı, boyun kaslarınızı serbest bırakın. Dikkatinizi karın kaslarınıza getirin. Ve nefes aldığınız ve verdiğiniz zaman karının hareketlerini izlemeye devam edin. Bu duruşta en az on dakika kadar kalın.